Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bu videoda Duo'yuz. İlk 10 dakika 3-5 varil kırıp tezgah birden altı patlar arbalet basıp HQ set kesiyoruz ve devamı geliyor. Bol fightlı ve iyi video sizinle. Videoyu sonuna kadar izleyin. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. İyi seyirler.
Bir de yarı ortada öldüreceğim şimdi.
Yapacak bir şey yok ya. Olur öyle şeyler.
Nasıl alakası yok? Soktum.
O da şey. Bro please, bro please don't kill me. Bro please. Please.
Bro, bro, please, please, bro. Please, bro, please. Please, bro. Please, stop, bro. Stop, bro, please. Please, bro, stop. Stop, bro.
Ay amına koyayım ya.
Hey, oh, sorry, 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 bro. Sorry, sorry. Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry, sorry. Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry.
Please give me a pickaxe. My pickaxe.
Yeah, I got you, bro. No, don't worry about it. Sorry, that's just my base. I just can't have your bag this close.
Orospu çocuğu ya. Ben de eriteyim.
Al şunu bak. Attım.
Tamamdır alalım.
Hakan gel. Şimdi atılabiliyor.
Attım bak bir tane burada, onu da al istiyorsan.
Revo buldum. Bir tane daha.
Ne buldun? Revo mu?
Aha.
Ha tamam.
At şey geldi. Minikopter indirdi adam. İçeriye saklan. İçeriye saklan.
Tamam. Çok yakına gelmedi aslında ya o.
Çok yakına gelmedi de gel. Gel gel şunu al.
Aha kalkıyor. Aha adam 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 var, adam var. 240 yönünde direkt dibimizde. Bakıyor deri set. Tıktım. Bana bakıyor. Yaklaşıyor bana. Öldü. Revosunu aldım.
AK'le bakıyor. AK'le bakıyor. Kaç kaç geri, geri kaç geri kaç.
Kaçtım. Aldım al.
Halat var mı? Halat sende.
Bakayım yok. Al şunu.
Halat lazım halat. Halat. Ya acil halat lazım.
Adam roof'tan bakıyor. Lan.
Öldü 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 öldü.
Helal.
Sen diğerine bak.
Diğeri aşağıda. İçeri girdi. Birisi aşağıda ama. Bakıyorum.
Tamam dur. Geliyor. Helikopteri kaldırıyormuş gibi yap. Gel yakıt al benden, yakıt al benden. Gel.
Geliyorum. Neredesin? Aşağıda mı?
Aşağıdayım. Hı hı.
Geldim. Adam yukarıdan gelecek bu arada.
Evet dışarıya kolla.
Bakıyorum.
Ölme ha.
Yok. Çalıştır helikopteri. O da öldü. Gel al.
Tamam.
Dikkatli ol yukarıya. O da öldü.
Bir tane de adam var. Elar. Oo, oha.
Biliyorum.
20 5 10 15 15K odun çıktı. Üstüm full bu arada benim.
Gel gidek, gel gidek, gel. Yakıt var mı sende?
Bakayım. Bu şeyde.
Adamdan çıkma yakıt falan var mı? Şırınga falan.
Rufta rufta. Al al. Ay şunu at.
Tamam sal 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 beni, sal beni. Sal bana sal. Geliyor geliyor, AK'li geliyor, AK'li geliyor. Kaç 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 kaç, şuradan kaç. Ses ol.
Ev. Evde. Üstümüzde.
Yardıma gelir misin abicim?
Öldü.
Bak çok bekliyorsun ama ya. Git AK'lerini al ikisini de. Setini bırak, silahlarını al. Benim de silahlarımı al. İçimdeki şeyle birlikte. Heh. Tamam. Buyur. AK'yi. Şırıngayı.
Tamam. Başka şunu şuna gerek yok, tamam.
Gel gerek. Gel şuraya. Şunları halledelim şimdi.
Giderken de iki tane daha silah düşürsek.
Attığım şeyi almadan mübarek.
<laughs>
Sen ne sık sapık adamsın ya. <laughs> Üçtür söylüyorum attım alma attım alma diye. Her attığımı yerden alıyor geliyor. Seni satayım.
Sıkıntı yok be ya. Aha bak.
Çok da iyi işe yarardı.
Sabri'den çıkanı çıkacak şeyi bak şimdi öldüreceğiz, bekle. Al işte.
Aldım.
<laughs>
Tamam, alıyordum derken
Silahını aldın mı? Ha,
Bir tane silah buldum. Halde. Devam.
tamamdır. Şey atabilir misin biraz mermi atabilir misin?
Hı, al.
Eyvallah. Birazdan ay biraz dedim ha. <laughs> Aha şu.
O ne oğlum, 16, 16 hemen raid'i de tamam, raid de edelim.
<laughs> Aynen ben de onu diyecektim.
Hazır başlamışken şeyle başlayalım ya. Hazır evle başlayalım.
Aynen roket falan da alırız hem.
Aha tamam hemen önümüzdeki ev.
Harbi gidiyoruz mu?
Okey.
Harbi gidiyoruz mu?
Harbi gidiyoruz. Ne zannediyorsun?
<laughs> Oo.
Gidiyoruz tabii.
<laughs>
Onlardan mı korkacağım lan?
Harbiden o bizden korksun.
Ha önümüzdeler.
Öldü birisi. İki hit attım. Eve giremedi. Ah be.
Ah be, onu bir durdursaydın güzel olurdu.
Bir anda aşağı atladı da sonra tamam bakıyorum.
Kolla.
That was close, fellers.
Hay ben.
Ne çıktı?
Hay ben. Patlayıcı mermi çıktı, bir şey çıkmadı. Gel gel devam.
Olsun olsun yine de patlayıcı mermi mermidir.
Gel gel.
Ah be. Şeyi de alıyorduk. M2'nin küçüğünü.
Orada sen taramaya devam ediyordun ya. Oo çok vurdu, çok vurdu. M2 ile tarıyor, M2.
Oo. Aha birisi sağlıyor, birisi sağlıyor. 40'ta. Lan.
Aha öldüm.
Oo.
Al benim şeyi. Kaç. AK, AK. Kaç kaçabilirsin.
Kaçamayacağım ya.
On diğerini vurur, ondan sonra kaçarsın o zaman. Kaçamazsan çünkü alt F4 atacağım.
Öldü.
Ben salla, alt F4 yeter bu kadar.